Ya denemiyorum çünkü yani bugüne kadar hiç böyle bir şey yapamadım ki şimdi yapayım. O yüzden boşuna denemiyorum yani.
It is simply a perfect day. What a
Herkese yeniden merhaba. Bugün kendi kendimize, kendimizle ilgili anlattığımız öykülerden bahsedeceğiz. Hikayelerden bahsedeceğiz yani. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben onu yapamam, ben şuyum, ben buyum. Geçmişten bahseden ve geçmişten bahsederek gelecekte henüz çıkarmamış olduğumuz potansiyelimizi ortaya çıkarmamızı engelleyen hikayeler. Ben şunu şunu yapamam. Ben böyle, ben kendim biliyorum. Ben kendim biliyorum. Ben nasıl bunu yapamam? O yüzden ben buna hiç girişmiyorum. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Sen bugün itibariyle ne olmak istiyorsan olsun. Nasıl biri olmak istiyorsan olsun. Her an değişebilirsin. Yani zaten değişiyoruz. Her saniye, her an, her gün yaşadıklarımız, gördüklerimiz, okuduklarımız, deneyimlerimiz bizi değiştiriyor. Bu değişimin hangi yönde olacağı, gelişim olup olmayacağı, nasıl bir insana dönüşmek istediğimiz aslında bizim elimizde. Ama çoğu zaman zihnimizin duvarları arasında böyle sıkışıp kalıyoruz. En çok kullandığımız, özellikle yapamayacağımız, böyle ben onu başaramam gibi düşünceler için kanıt niteliğinde kullandığımız şeyler de geçmişteki başarısızlıklarımız. Halbuki onlar geçmişteydi. Zaman doğrusal algılıyoruz. Onlar gitti. Şu anda bugündeyiz biz. Ve bugün itibariyle her ne istersek onu yapabiliriz. Bu geçmişle ilgili zihnimizdeki duvarlar böyle, hatta parmaklıklar bizi çoğu zaman hayal kurmaktan alıkoyuyor ve bu çok tehlikeli bir şey. Hayal kurmamak çok fena bir şey. Her şey hayal kurarak başlıyor çünkü. Bu bir inovasyon olsun, nasıl bir insana dönüşeceğin olsun, kimle, nerede, ne yapıyor, nasıl bir işte çalışıyor, nerede yaşayacağın olsun. Hepsi önce onu hayal ederek başlıyor. Burada böyle The Secret, evren, enerjiler falan gibi şeylerden bahsetmiyorum. Burada gayet real bir şekilde sosyal bilimlerden bahsediyorum. Hayalini kurmadığın hiçbir şeyi yapamazsın. Yani öğretmen olmanın hayalini kurmuyorsan öğretmen olamazsın. Hayalini kuruyorsan o yolda adımlar atmaya başlarsın. Ama eğer öğretmen olabileceğine ihtimal vermiyorsan, bunu belki de fark etmeden yapıyorsan, nasılsa olamam diye hayalini bile kurmuyorsan zaten o yola girme ihtimalin yok. En baştan böyle kendi yoluna taş koymuş oluyorsun. Kim olduğunu ve ne yapacağını sen tanımlayabilirsin. Geçmiş tecrübelerin değil, başkaları değil, ailen değil, çevren değil. Sen kendin şahsen şu andan itibaren tanımlayabilirsin. Bizim ailede herkes şöyledir. O yüzden ben de bıdı bıdı. Böyle kalıplar var mı aklınızda? Birçoğumuzun aklında var. Bazılarında mesela şey var.
Ben bizim ailede zaten üniversite okuyan tek insanım. Yani hani buraya gelmiş olmam bile müthiş bir başarı. O yüzden böyle işte akademisyen olmayı düşünemem, yani nasıl okumaya devam edeyim? Bir örnek olarak verdim. Demek istediğim şu ki bazen sadece kendi geçmişimizden değil, ailemizden ya da yakınlarımızdan da etkileniyoruz. Onların geçmişini kendi geleceğimiz zannediyoruz. Halbuki onların da kendimizin de geçmişi geçmiş, geçti. Geleceğimiz de şu an itibariyle başlıyor. Şimdi herkes hayal kursun ya da hali hazırda bir hayali varsa o da olur. Umarım vardır. Yoksa da bu bir fırsat olsun. Ve istediği kadar ayrıntıyı yorumlarda paylaşsın. Benim bir hayalim var. Ee, dünya ile ilgili falan böyle bir sürü bir sürü hayalim var. Kendimle ilgili böyle çok temel bir hayalim var. Oldukça global bir şey. Para kazanmakla hiç alakası yok. Farkındalık yaratmakla ve dünyadaki acıyı azaltmakla ilgili çok mobil olmamı gerektirecek bir hayal. Çok fazla ayrıntı vermedim ben. Siz istediğiniz kadar verin. Memnuniyetle okuyacağım ben. Çok büyük bir zevkle okuyorum yorumları. Başkaları da okuyor. Hatta aşağıda böyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Biri bir şey soruyor. O yorumu ve soruyu ben görmeden önce bir başka biri de cevap vermiş oluyor falan. Çok güzel oluyor. Ben çok seviniyorum öyle durumlar olduğunda. Lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Çünkü siz yorum yazan diğerlerine lazımsınız. Bana lazımsınız. Dünyanın geri kalanına lazımsınız. Siz şu anda buradaysanız bunun bir nedeni var. O nedeni henüz fark etmiş olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama illaki fark edeceksiniz. Herkese lazımsınız. Ben bundan eminim, yoksa şu anda burada olmazdınız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
It is simply a perfect day. What a joy to be out on my way. All I know is I don't have a care.